Ne yaptı acaba? Bir arasam mı? Neyse bir arayayım bakalım. Hmm, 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 hmm. Ay niye açmıyor bu ya?
Alo.
Ha Kemal, ne yaptın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ha ben de iyiyim. Geliyor musun eve?
Geliyorum geliyorum. Eşyaları alıp geliyorum yani yiyecek işte.
Ha tamam. Yeni mutfak alışverişi için mi?
Hı hı.
Ya canım ben onu yapardım. Sen niye <laughs> şey yapıyorsun?
Neyse ben yaparım. Şimdi şeyde kasada sıra var. Beni tutma, tamam mı?
Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay.
Ay acıktım ya Allah. Acıktım. Biraz elma yiyeyim. Ah neyse Kemal beklerken şey oldu. Sıkıldım. Neyse gidip telefonuma bakayım biraz. Öf ya Kemal nerede kaldı? 2 saattir bekliyorum gelmiyor. Hava karardı ya. Üf neyse böyle bakalım. Hmm, hmm, hmm. Cevapsız numara. Lütfen tekrar deneyip arayınız. Allah'ım açmıyor. Ne yapacağım ben şimdi ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım ya Rabbim. Kemal ya gelmezse, ya bir şey olduysa, ya başına bir şey geldiyse. Allah'ım ya Rabbim nasıl yapacağım, nasıl? Ay, ay, of, of ya of. Ha, kapı çalıyor. Acaba Kemal mi? Gidip bakmalıyım. Gidip bakayım. Ay. Bakayım bakalım Kemal mi? Gel kapı açık. Aa sen de kimsin? Bir saniye bu kim? Sen de kimsin? He ben senin evine misafir olarak gelmiştim de. Ha tamam anladım. Sana bir şey sorabilir miyim? Tabii sorabilirsin. Sen evli misin? Tabii evliyim de yani kocam gelmiyor, ne yapacağım bilmiyorum. Ha tamam. Peki ismin ne? İsmim mi? Evet. Benim ismim Allah konuşamıyorum. Heyecandan konuşamıyorum. Benim ismim Zümra. Senin ismin ne?
Selam, senin ismin ne? Ya niye bana cevap vermiyorsun? Hey kız, bana niye cevap vermiyorsun bakalım? Neredesin sen? Neredesin? Hı. Zaten kocam gelmiyor. Hey kız, bana cevap ver. Hı. Öf ya, kocam gelmiyor zaten. Çık evimden, çık. Çık. Çık evimden. Çık evimden. Çık. Bir saniye, senin ismin ne? Selam. İsmin ne? Öf, neyse ben çıkıyorum. Kocam gelmiyor zaten. Hı. Öf, kapıyı da yanlış kilitliyorum. Hı. İntihar edeceğim artık ya. Hı. Aa, evin gizli katı mı varmış? Bana mı öyle geliyor? Oha, evin gizli katı var. İnanmıyorum. Aa, bunu hemen kocama söylemeliyim. Kemal. Aa, dur, Kemal yoktu. Üf. Bir şey diyeceğim. Evin tuvaleti yok mu? Galiba yok. Ben altıma edeceğim o zaman. Of ya. Niye Kemal yok? Nerede bu Kemal? Zınk. Zınk. Ne? Bir. Of, yine yalanlar ya. O telefonum çalıyor. Alo?
Alo aşkım.
Kemal, ne oldu sana? Kemal iyi misin? Kemal neredesin? Kemal, Kemal sesin kötü gibi. Kemal neredesin?
Ben hastanedeyim.
What?
Ne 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 ne? Ben hastanedeyim.
Ye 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 ye. Kapat o telefonu Kemal. Kemal, kapat o telefonu. Kemal, sana kapat dedim.
Kapamayacağım. Lütfen. Beni bırakma, hastaneye gel.
Tamam. Tamam. Kızım sen niye geldin buraya? Anne ne yapayım? Kızım git hadi. Git. Tamam anne. Kızım bak peşimden gelme. Tamam anne.
Ha, hayır hayır. Hayır olamaz olamaz. Olamaz hayır.
Hayır. Hayır, hastanede olamaz. Hastanede olamaz. Allah'ım. Allah'ım sen koru yarabbim. Nerede? Neredesin Kemal? Kemal'im neredesin Kemal'im? Kemal'im. Burada yok. Bir saniye, nerede? Buraya girmekten korkuyorum. Burada da yok. Nerede? Allah'ım burada da yok. Nerede? En son burada ya. Burada da yok. Burada da yok. Nerede? Neredesin? <laughs> Niye gelmiyor ya? Niye gelmiyor? Öldü mü yoksa? Öldü mü? Buraya her zaman çocukluğumuzda gelirdik. Ama artık nerede kim bilir? <laughs> Ya zaten şaşırıyorum nereden gideceğimi. Her zaman buraya çocukluğumuzda gelirdik ya. Dırrrrnk, dırrrnk.
O telefon çalıyor. Alo? Alo efendim. O, alo siz kimsiniz? Alo, ben hastaneden arıyorum. Yani doktorum ben. Doktor bey ne oldu? Beni niye aradınız? Size hem iyi hem de kötü bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksiniz doktor bey? <laughs> Birinci iyi. Yani kocanız bulundu. Ne? Bulundu mu? Tamam ama kötüsü. Kötüsü ise kocanız hayatınızı kaybetti. Ne? Olamaz, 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 hayır, olamaz, olamaz. Kemal benim her şeyimin yaşar, her şeyde yardımcı olur. Hayır, olamaz ya. Nasıl bir şey olur bu ya? Allah'ım. Tamam, kapat telefonu doktor. İyi günler dilerim hanımefendi. <laughs> Ay. Ya. Niye her şey böyle? Niye her şey böyle? Neyse ben uyuyacağım. <laughs> Kızım sen ne gülüyorsun?
Anne ne yapayım?
Anne mi?
Abi ya?
Of ya. Çocuklar niye benim başımda? Ne?
Annem versene.
Yemin et. Hı? Gerçekten mi? Ne ya? Ne hırsızı ya?
Neyse ben gidiyorum.
Bay bay arkadaşlar.